Ekranda gördüğünüz tablo sizce hangi tarihi olayı anlatıyor olabilir? Tabloda bazı kişilerin üzüntü ve keder içerisinde olduğunu, bazılarının ise kendi kendine yakındığını görebiliriz. İçlerinden birinin ise kendi önüne bakarak adeta bir kabulleniş içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi tabloya bir bütün olarak bakalım. Tablo ona uzatılan bir kase baldıran zehrini içmeye hazırlanan filozof Sokrates'i anlatıyor. Atina halkının çoğunun kabul etmediği ve toplum tarafından garip davranışları olduğu gerekçesiyle dışlanan filozof Sokrates'in ölüm anını görmektesiniz. Bugünkü videomuzun konusu toplum tarafından kabul edilememe duygusu. Ama videoma geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu kanalda uzun bir süredir faydalı içerikler üretmeye çalışıyorum. Eğer ürettiğim içerikleri beğeniyor ve takip ediyorsanız kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Şimdi hemen videomuza geçelim. Sokrates'in ölüm anına kaldığımız yerden devam edebiliriz. İçinde bulunduğumuz toplumun sahiplendiği bir takım kurallar var, bir takım gelenekler var. Kurallara uymakta zorlanıyor ya da bu kuralların mantıksız geldiğini düşünüyor olabilirsiniz. Şu anda pek çoğumuz aslında anne babalarımızdan daha farklı bir dünya görüşüne sahip. Ama işin daha da garibi aslında anne babalarımız da kendi anne babalarının düşüncelerinden daha farklı şeyler düşünüyordu. Hayata daha farklı bakıyorlardı. Bir noktada bu kuşak çatışması mantıklı geliyor olabilir. Çünkü içinde bulunduğumuz dönemin şartları sürekli olarak gelişiyor. Dünya asla yerinde saymıyordu. Peki ya aynı dönemde yaşadığımız insanlardan daha farklı düşünüyorsak, onlardan daha farklı bir dünya görüşümüz varsa, onların benimsediği değerleri sürekli sorguluyorsak, işte o zaman sürüye uymayan birini dışlamak için fırsat kollayan bir topluluk olabilir karşımızda. Tıpkı Sokrates gibi herkes tarafından garip biri diye tabir edilen, dışlanan, istenmeyen biri haline dönüşmemiz işten bile değil. Yani toplumun benimsediği kurallara karşı koyan insanların sadece günümüzde, yani modern çağda yaşadığını düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Videomuzun başında da bahsettiğimiz gibi Sokrates bunun en önemli örneklerinden biri. Videonun başında incelediğimiz bu tablo 1786 yılında Jacques Louis David tarafından resmedilmişti. Şimdi David'in resmettiği o anın biraz daha gerisine gidelim. Antik Yunan filozoflarından Sokrates 500 kişilik jürinin karşısına çıktı ve o hepimizin bildiği meşhur savunmasını yaptı. Sonunda jürilerin çoğunluğu Sokrates'i hatalı buldu ve ölüm cezasına çarptırdı. Peki Sokrates ölüm cezasına çarptırılacak kadar hangi suçu işlemiş olabilir? Sokrates'in suçlu bulunmasının sebebi halk arasında dolaşıp insanlara çeşitli sorular yönelterek kendi bilgilerini sorgulamalarını sağlamaktı. İşte bu yüzden özellikle gençleri baştan çıkardığı söyleniyordu. Fakat aslında Sokrates eleştirel düşünmenin temellerini oluşturan bir modeli uyguluyordu. Çeşitli sorular yardımıyla en temel bilgilerin ve düşüncelerin tekrar değerlendirilmesini ve analiz edilmesini sağlıyordu ve bu yönteme Sokratik diyalog ismi veriliyordu. Sokrates bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdir diyerek aslında bilginin temelini sorguluyordu. Doğal olarak nesiller boyunca aktarılmış en temel inançlarının sorgulanmasına yol açan Atina halkı bu durumdan oldukça rahatsız olmuştu. Ve kendi inançlarını sorgulamaktan o kadar çok korkmuşlardı ki Sokrates'i ölüme terk etmişlerdi. Sokrates'in günlük rutini aynen şu şekildeydi. Dışarı çıkarak farklı meslek gruplarından, farklı yaşlardan, farklı sınıflardan insanları gözüne kestirerek onların yanına usulca yaklaşıp sorular sorardı. İşte bu sorular aslında nasılsın, ne yapıyorsun gibi sorulardan ibaret değildi. Doğrudan kendi inanç sistemlerine yönelik sorular sorardı. Mesela durduğunuz yerde biri size gelip bu çalıştığın işin anlamı ne diye sorsa bundan rahatsız olurdunuz değil mi? Çünkü bu sorunun etkisiyle bütün bir hayatınızı, bütün bir bakış açınızı sorgulamak zorunda kalırdınız. Günümüzde de garip karşılanacağı gibi Sokrates'in döneminde de bu gibi sorular rahatsız edici bulunuyordu. Hatta Sokrates'le karşılaşan bir general onun için aynen şu şekilde söylemişti. İnsan ne zaman Sokrates'le karşılaşsa, onunla sohbet etmeye başlasa hep aynı şey oluyor. Önce siz bambaşka bir konudan bahsetmeye başlıyorsunuz. Sonradan yaşamınızı her açıdan didik didik etmeden sizi bırakmıyor. Sokrates toplumun geleneksel değerlerini sorguluyor ve bu nedenle toplum tarafından dışlanıyordu. Halkının ölüme mahkum ettiği biri olmasına rağmen şu an günümüzden baktığımızda onun bu davasında ne kadar haklı olduğunu söyleyebiliyoruz. Peki toplumla çatışan fikirlere sahip olan herkes özünde haklı mıdır? Sokrates'in aslında toplumla ters düşmek gibi bir hedefi yoktu. Sokrates sadece mantığıyla hareket ediyordu. Gençleri baştan çıkarmak ve tanrılara karşı gelmek suçuyla yargılanan Sokrates savunmasında sadece gerçeği aradığını söyledi. Sonuç olarak Sokrates iki temel unsuru nasihat etmişti. Bunlardan biri çevremizdekilerin ne söylediğini her zaman dinlemek, diğeri ise hiçbir zaman dinlememek. Yani ona göre asıl olan şey her zaman mantığımızla hareket etmekti. Günümüzde yaşadığımız sorunları sizce felsefeyle çözebilir miyiz? 5 bölümlük bu seride Felsefeyle birlikte sorunlarımızı nasıl çözebileceğimiz üzerine konuşacağız. Aslında bu serinin tüm bölümlerinde bahsettiğim her şey Alain de Botton'ın Felsefenin Tesellisi isimli kitabında geçiyor. Ben de kitabı çok severek okudum ve o kadar çok etkilendim ki bunu bir seri haline dönüştürmek istedim. Eğer sizin de seriye katkılarınız ve önerileriniz olursa yorumlarda benimle birlikte paylaşabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Bir de kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz.